2023 çok bereketli bir yıl oldu. Toprak Mahsul Ofisi'ne buğdayımızı teslim ettik. Çok güzel. Fiyatlarımız da çok güzel. 8150 verdiler. 1 milyon daha prim var. 9150 oluyor. 50 tona yakın buğday teslim ediyoruz. Yani çok bereketli bir yıldı bu sene. 55 yaşındayım. İlk defa böyle bereketli bir yıl gördük.
Hele açsana ona sana zahmet. Adamları gör.
Biçer düverle biçtik. Geldik Toprak Mahsulleri Ofisi'ne. Bugün randevumuz vardı, getirdik. Kazasız belasız teslim ettik. Çok iyidir, verimi de çok güzel. Bir sıkıntımız yok. Geçen sene ile buğday, geçen sene ile bu sene iki katı.
Ama bura,
Tamam, o böyle değil.